Herkese selamlar arkadaşlar. Bu gördüğünüz alanda yeşil mercimek tohumlarımız çıkmış bulunmakta. Deneme amaçlı dikilmiştir. Dikiminde altına organik solucan gübresi kullandık. Üzerine mercimek tohumlarımızı serpiştirdik. Üstüne tekrar solucan gübremizi koyduk. Ve üstüne çay posamızı ekledik. Hem solucan gübremize yatak, solucanlara yatak olsun diye, hem de mercimek tohumları daha iyi filizlensin diye organik atık olarak. Bu şekilde mercimeklerimiz çıkmış bulunmakta. Boyları 3-4 santim. Neredeyse tamamı çıktı gübrenin de faydasıyla. Şöyle görüyorsunuz, yarım metreye 1 metre kadar bir alan. Küçük bir alanda yapıyoruz. Tamamen deneme amaçlı. Eğer ki tohumları vermeye başlarsa, atalık tohum olduğunu anlarsak bu işleme devam edeceğiz. Görüyorsunuz yakından. Şu an tamamı çıkmış bulunmakta. Şu şekilde çıkanlar var. Tamamen organik. Amacımız organik tarımı yaygınlaştırmak. Yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. İyi günler.